Tarımın ve çiftçinin en büyük destekçisi Başkan Muhittin Böcek, çiftçilerimizi yeni tarımsal hizmetlerle buluşturmaya devam ediyor.
Bugün burada e, domateste e, ciddi ürün kayıplarına neden olan domates güvesi ve beraberinde yeşil kurt, bozkurt birçok zararıyla mücadele eden e, yeni bir tuzakla üreticilerimizi buluşturduk. Üreticilerimizin tekrar tekrar her yıl feromon tuzak almalarını, sürekli kimyasal uygulamalarını engele, engelleyen bir metot.
Bu cihazla birlikte hiç ilaç kullanmadan, hem çevreye zarar vermeden, ürünlerde ilaç kalıntısı olmadan daha temiz ürün yiyebiliyoruz.
İki aydır aşağı yukarı benimle bu cihazlar. Şu ana kadar hiç ilaç kullanmadık. Ee, kelebek ilacı olsun, tuta ilacı olsun, yeşil kurt ilacı olsun. Hem maddi açısından çok faydasını gördüm, hem e, sağlığımız açısından e, çok faydalı olduğunu düşünüyorum. E, Sayın Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e, çiftçi dostu başkanımıza teşekkür ve Allah razı olsun.
Antalya için çalışıyoruz.